Başla.
Ne zaman başlayayım?
Başla.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Muhammet Ali ile Vehicle Legends oynayacağız.
Ben oynamıyorum.
İlk defa benim kanalımda görüyorsunuz. Tabii.
Ben üst kattayım değil.
Alimran sesin gelmiyor. Sesin gelmiyor.
Abi ben üst kattayım değil.
O zaman sen yap.
Tamam. Bugün işte Alimran'la Vehicle Legends oynayacağız ROBLOX'ta.
Barış üst katta de.
Alimran'ı bilmiyorsunuz herhalde.
Abi Barış üst katta de.
Evet, bilmiyorsunuz.
Barış üst katta de.
Bir sus Barış ya.
Hiç video çekmedim.
Barış üst katta de.
Evet ama köye gidince bayağı bir en az bir 200 tane video çekeriz.
Abartma.
Alimran sen hangi arabayı alacaksın?
Bir 100 tane çekeriz.
Ne?
100 tane çekeriz. 100 tane çekeriz.
Evet, 100 tane çekeriz evet. Ben Alimran'ın telefonla aradım o yüzden Roblox.
Yuh yani size.
Bir de sen girdin mi Alimran oyuna?
Evet, oyundayım.
Tamam bir tane araba var ya, Crosser Stallion G.
İşte burada.
Bak geldim ben zaten şu an.
Tamam. 37 binlik bir tane. Ne? Ben baştan başlamıyormuşum. Alimran benim şu an 120 bin liram var.
Benim 15.000.
120 bin liram var ve
Bak karakterime.
bir dakika. 120 bin ve bir dakika, bu ne ya?
Yakıyor.
120 bin
Benim 15 binim var. Hiçbir şey alamıyorum. Allah.
araban yok mu hiç?
Yo var.
Tamam. Neredesin? Bu musun? Yo. Neredesin? Alimran bir şey.
Bak şu kırmızı. Kırmızı kırmızı.
Ha.
Bak. Yok.
Of mükemmel. Alimran'ın karakteri böyle. Bir de benim arabama bak.
O ne lan Lamborghini?
Bu
Ama
bu kim ya?
Kaç basıyor o?
Bilmiyorum. 366.
Oha.
Seninki?
Hadi gel. Bilmiyorum. Bakın bakalım.
Gel yarış yerine gidelim.
Ha ben yersini öpüyorum.
Tamam. Şuradan dur dur dur. Bak şuna girelim, şuna girelim, şuna girelim.
O
Şuna girelim.
abi
neredesin ki?
Ya da buna mı girelim?
Gel.
Buna girelim. Neredesin?
diyor.
Dur be.
Gel.
Geliyorum. Şu an niye dönmüyor?
Gel şu. Alimran neredesin?
Buradayım. Ay.
Gel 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 gel.
Hah. Gel.
Tamam, bunlar bitirene kadar şuna girelim.
Gel sen, ben bekliyorum.
Ah, hayır. Gel şuna mı girelim gel.
Az önce şu ha bekleriz ya, boş ver.
Tamam. Ya hayır.
Gel. Net kaybettim de neyse.
Alimran. <laughs>
Çok güzel drift attım.
Ben göremiyorum ki seni.
Allah Allah. Sanki ben seni görüyorum.
<laughs> Videoda göreceksin. Hayır. Videoda benim nasıl tam ortaya girdiğimi görürsün.
Bu arada abone olun.
Evet, abone olun.
Ve like.
Ve like. Evet, doğru söylüyor.
Her şeyi yapın.
Her şeyi yapın.
Bildirimleri, abone ve şeyi like'ı ay.
Açın.
Araba çarp.
Aga be. Aga be. Pis klip.
O sırada 34 abonesi olan Muhammet Ali. Daha 100 aboneye ulaşalım.
24, 24 değil 33.
O sırada ağlamayın, 33 tane ne plaketim var.
Ağlama Eminönü.
Daha dün şey oldu. Dün 24'tüm. Bir anda 33'e çıktım. Mükemmel.
O sırada Mr. Beast, benim de o senin abone kadar plaketim var. Harbi lan Mr. Beast'in senin abonen kadar şeyi var. Plaketi var. Bitti. Lan sen nerede bitirdin?
Oha. <laughs>
Aynı araba.
Değil. Senin kaç basıyor?
Sen herhalde kendine iyi motorlar falan takmışsın.
Hayır.
Çünkü 2019 Sport.
Gelmiyor sesin.
Niye gelmiyor?
Yani geliyor da bulanık gel.
Bu motorları almadığın için olabilir mi?
Sesin cızırtılı geliyor.
Bu arada ben seni geçtim.
Ne?
Evet, şu an %25'teyim.
E ben 32'deyim.
Nasıl, ben seni az önce geçtim?
O başka birisiydi, ben de gördüm onu.
Nasıl ya?
Griydi değil mi arabası?
Evet, seninki de gri.
Benimki beyaz.
Sen bana renk körü mü demeye çalışıyorsun? Bakıyor.
<laughs> Alimran rampadan o rampadan bir atlayışım var var ya. Bak.
Hadi görüşürüz.
Gördün mü sen rampadan atlayışımı?
Yok.
Çok güzel atladım.
Yüzde kaçtasın?
Ben şu an %70 seni görüyorum, öndesin sen.
%83. %86. Turbo bas.
Abi biraz
Yok.
o kapak.
Ve sonunda bitti. Lan sen yoksun.
Geldim.
He.
Gel.
Ne zaman bitiyor?
Evet. Alimran mükemmel.
Evet.
Neredesin? Lan nasıl?
Ben %6'dayım.
Sen nasıl geçiyorsun beni?
Ben şu an 248 yapıyorum.
Alimran bak, birazdan öyle bir uçacağım ki.
Yüzde kaçlısın?
29.
Ben de.
Şu an 35.
Ben de 35.
38. Alimran bak şimdi birazdan uçacağım.
Aa, çarptım ya. Ne güzel eşit gidiyordum.
Ya. Ya ben de çarp.
%41'de takıldım. Heh.
Hadi gel seni bek.
Adam ol araba.
Dur dur. Ben rampadan atlayacağım.
Yürü çarptım.
Allah. Oy.
Lan niye hiç frene basıyor?
Gördün mü rampadan atlayışımı?
Yüzde kaçtasın ki?
64, 67, 70.
Ben yüzde
Sen kaçtasın?
Ya hayır. Alimran.
Ne?
Yüzde kaçtasın?
67, 60, 70, 70, 74.
Ne? 70 mi? Tamam. Tamam. Hadi seni bekleyeyim mi seni?
Ama kaldım gene. Yok bekleme. Ben bu arada şu an %77'de kaldım.
Ve benim %100. Ben araba bakacağım.
Tekerlekten geçemedim. Çok korktum.
Alimran bak yarışı bitirdiğinde söyle.
Tamam.
Ben şu an araba bakıyorum.
Tamam.
Bu ne? Iy, birisi erik yemiş burada. Ayağıma değdi. Oo, ben şu an var ya bir araba alabiliyorum var ya, of. Oo, ben o arabayı alsam var ya.
Bitti bitti.
Tamam. Aç lan.
Ben bu arada şu an sessiz odaya gitmiyorum.
Tamam.
Bir tanesi kaldı.
Alimran neredesin? Başladınız mı siz?
Ha?
Siz başladınız mı oyuna?
Yok. Ben şu an nereye gittiğimi ben de bilmiyorum. Reset çekeceğim.
Tamam, sen reset çek, ben geliyorum. Ben yeni araba aldım. Lan çok hızlı.
Benim 72 binim var şu an. Bir araba alabilir miyim?
Benimki şu an. Ha?
Güzel bir araba alacağım kendime.
72 bine mi? Bakayım mı ben sana?
Ha.
Tamam, ben sana bakıyorum. Alimran ben bir araba almışım var ya. Of. 72 bine 301 kilometre basan şey bir tane var.
Nerede? Fotoğrafını at.
Şey 56 binlik var ya o.
Bu 187 basıyor nasıl?
Gidin yerine karınca
56 binlik.
187 basıyor.
Ne?
Evet. 187 basıyor.
56 binlik.
Hayır,
İşte 187 basıyor.
Nasıl ya? Dur.
Geriye evde çöp attı.
Alimran 187 basmıyor.
187 basıyorsan 5 milyon 400 lira bakıyorsun.
Hayır. 56 binlik bir tane araba var ya.
Nerede?
Hani biraz bak. Alabileceğin en üst şey, fiyatı en fazla olan araba.
156 bin.
İşte 56 bin olan 301 basıyor. Bence onu al.
Lan 187 basıyor.
Bir dakika, bir dakika. Sen 300 187 ney basıyor diyor? Bir dakika, bir dakika dur. Belki şey. Dur. Birim. Bir dakika Alimran, tamam anladım, dur. Evet şey, çünkü sen MPH'den bakıyorsun, ben KMH'den bakıyorum çünkü. Hız birimi farklı. Hız birimi farklı çünkü.
Ha.
Neyse, bu video bu kadar olsun, bence uzadı. Görüşürüz.
Alayım mı?
Al onu al. Neyse, görüşürüz arkadaşlar.
Tamam.
Bay bay. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Like.